Yüzü, gözleri, dudakları ve adı her yerini dolaştı dünyanın. Ve ışık saçan gülümseyişiyle herkesin Marilyn'i oldu. Şöhretin kırık aynalarında ışıldayıp durdu hep. Kısacık yaşam çizgisine iki ayrı ömrü yükledi. Hüznün ve neşenin sarmalında iki kısa ömrü yaşadı. Birinci ömründe Norma John Mortenson'da adı, kimliği belirsiz bir babanın geçici ailelerle yaşamış, çekingen, kırılgan ve korkularla büyümüş kızıydı. Henüz on altı yaşında Kaliforniya yasalarına göre reşit sayılıp evlendirildi. Utangaçlık ve güvensizlik dolu anılarla duygusal karmaşaların burgacında dört yıl sürdü evliliği. Yalnızlığa ve mutsuzluğa doydu hep. İkinci ömrü boşandıktan sonra başladı ve Marilyn Monroe oldu adı. Marilyn adını müzik yıldızı Marilyn Miller'dan, soyadını Monroe'yu annesinin kızlık soyadından aldı. Elmas Hırsızları filmindeki küçük rol ve çıplak takvim skandallarından sonra Niagara filmiyle başladı ünlenmeye. Erkekle sarışınları severle daha da pekişti ünü. Ve güneşi hep başarı burcuna taşıdı onu. Sınırsız bir yaşam gücü vardı sanki. Çağının en büyük ikonlarından biri oldu. Norma Jean da Marilyn de yoruldu sonunda. Henüz otuz altı yaşında veda etti yaşama. Ölümsüz bir efsane bıraktı ardında. Yıllarca koynunda büyüttüğü hüznün, hüznü de, göz kamaştıran ışıltısını da beraberinde götürdü. Utangaç, naif Norma Jean, ışıltılı, görkemli Marilyn Monroe'nun içinde uzaklara, çok uzaklara gitti. seksen üç yaşında geçen yıl ölen Bert Stern, Marilyn'in ölümünden altı hafta önce iki bin beş yüzden fazla fotoğrafını çekmiş. Bu sergi Bert Stern'in çektiklerinden seçilmiş çok özel bir seçki. Çağımızın en büyük ikonlarından birinin son gülümselerinin, gülümsemelerinin tutanakları diyor İbrahim Karaoğlu.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne güzel yazmışsınız. Ben okumaya çalıştım, sadece okumaya çalıştım.
Teşekkür ederim. <laughs> Yok, çok güzel okudunuz. Çok teşekkür ederim.
Ee, ne güzel anlatmışsınız bu kısa ömrü ama böyle can alıcı noktalarıyla birlikte anlatmışsınız. Ee, sergi de çok güzel bir sergi. Bir kısmını en azından e, izleyicilerimizin ekranlarına taşıdık.
Evet, güzel.
Nedir bu serginin hikayesi? Bir sizden dinleyelim.
Ee, Audi dünyada ilk kez e, çok farklı bir etkinlik oluşturdu. Ee, Ankara'daki e, Audi merkezinde bir galeri açtı ve orada çok seçkin e, yapıtları e, Audi severlerle ve sanat severlerle buluşturuyor. Ben de e, bu ilk etkinlik olarak e, Marilyn Monroe'yu düşündüm. Çünkü e, benim çok sevdiğim, çok e, yaşantısını ilginç bulduğum bir insan.
Hı hı.
E, bu özel bir koleksiyon. Bert Stern <clears throat> dünyanın en önemli fotoğraf sanatçılarından birisiydi ve geçen sene maalesef e, öldü Haziran ayında.
Hı hı.
E, bu fotoğrafların ilginç bir öyküsü var. E, Marilyn Monroe ölmeden e, yaklaşık altı hafta önce üç gün bir otelde e, bu konsepti oluşturmak için bir araya geliyorlar ve üç günlük bir birlikteliğin sonunda bu fotoğraflar çıkıyor. Sonra da zaten altı hafta sonra e, yaşamına son veriyor. Tabii ki bir takım spekülasyonlar var. Hani işte intihar ettiğine dair falan. Çünkü bir takım bağımlılıkları var. Çok ciddi bunalımları var. O iki ömrün birbiriyle çok çatışan yanları var. O onu böyle uzak bir yolculuğa götürdü ve ne mutlu ki Bert Stern'e onun ölümünden altı hafta önceki bir çalışmayla işte bunları iki, evet ya daha önce İstanbul'da Art üç yüz ellide sergilendi.
İlk kez buluşuyor değil mi bu eserler?
Zaten onların özel bir koleksiyonu. Anna Hanım çok önemli bir koleksiyoner ve bu onun en değerli koleksiyonlarından bir tanesi. Ben de çok istiyordum Ankaralı sanatseverler de bunu görsünler. Bir de benim için çok enteresan bir insandır Marilyn Monroe. Yıllarca hiç sevmedim. Çünkü Kore'de savaşan Amerikalıları çok eğlendirdi o. Oysa benim içim yanıyordu Kore'de ölen insanlar için, Kore'nin bölünmüşlüğü için, oradaki işgal için. Ama sonra, yıllar sonra dünyaya biraz daha farklı bakmaya başladığımda sonuçta onun da bir insan olduğunu ve hani e, pek çok değişik uçları içinde barındıran bir insan olduğunu düşündüğüm için böyle bir sergi
Hiç de kolay olmayan bir yaşamın aslında.
sonun, evet gerçekten öyle bir e, figür ve Ya biz ne dersek diyelim bir pop ikonu gerçekten ve bunu hak ederek kendisini var etmiş bir insan.
Hı hı.
Bir de şey hani çok fotoğrafik bir insan. Hani bir fotoğraf sanatçısı için çok önemli, değerli bir kaynak.
Hı hı.
İlginç bir sergi. Çok yoğun izleniyor.
Bir de nereye giderseniz gidin, dünyanın neresine giderseniz gidin, ondan bir izi muhakkak görüyorsunuz, muhakkak buluyorsunuz.
Hı hı.
E, şimdi ben e, hemen sokağa taşıyacağım e, izleyicilerimizi.
Hı hı. Öyle mi? Ha? Ne güzel.
Çünkü sorduk biz.
Öyle mi?
E, dedik ki, Murat Girgin yaptı röportajlarımızı.
Hı hı. Hı hı.
E, Marilyn Monroe'yu tanıyor musunuz dedik.
Çok iyi yapmışsınız.
E, bakalım neler söylediniz.
Kendisinin filmini de seyrettim. Sevdiğimiz de biri fakat fazla da bir ilgi alanımız da içinde değil yani.
İntihar ettiğini biliyorum ve sevilen bir sanatçı olduğunu biliyorum.
Vallahi intihar ederek öldüğünü biliyorum. Sahte sarışın olduğunu biliyorum. Nasıl girdiği bunalıma da otuz altı yaşında intihar etti. Severim filmlerini. Bir psikolog şey demişti. Güzelliği bitiyor. Hayatın onun için bir anlamı kalmıyor gibi bir şey okumuştum. Psikoloğun yorumu okumuştum intihar anlamında. Öldürüldüğü söyleniyor. Çünkü bazı şeyler biliyormuş. A B D Devlet Başkanı hakkında falan.
Evet, Marilyn Monroe güzel bir bayan. Ee, Türkiye şartlarında e, şu anda o tarz cesur ve açık yürekli bir kadın bulmak zor.
Yani sinema dünyasının zaten yani vazgeçilmez şey yani. Tüm kadınlar ona örnek alıyor yani. Öyle diyeyim.
Hani güzelliğiyle eski eski modanın şeyi diyebiliriz. Yani yansıtılmış hali. Eski modanın.
Kesinlikle vazgeçilmez bir insan kendisi yani.
Mükemmel bir kadın.
Bu dönemde öyle bir sanatçı olsaydı yani Türkiye'de ne koşullarda olurdu? Onun kadar bir yıldız yok şu anda Türkiye'de. Rahmetle anıyoruz.
Evet, Türkiye'de de tanınıyor, yeterince tanınıyor hatta diyebiliriz. Bakın ne kadar güzel hayatından bazı bilgileri paylaşacak düzeyde de e, tanınan, yani dünyada tanınıyor.
Evet, evet, çok da yakından bazı bilgileri tanıttılar.
O yüzden işte e, belki de cümleyi böyle kurma gereği duydum.
Her yerde tanınıyor.
Her yerde bir iz buluyorsunuz gerçekten, dünyanın neresine giderseniz gidin.
E çünkü şey hani Amerika'nın hani sunduğu bir e, sanatçı ve doğal olarak da e, o Amerika nerelere ulaşmışsa ki her yere ulaşıyor, o da her yere ulaşmış.
Hı hı.
E, bir kısmında ciddi anlamda hak ettiğine inanıyorum. Çünkü onun yaşadığı dönemdeki e, kendi biriktirme biçimi, bunlar hakikaten çok önemli. Özellikle Arthur Miller'le evliliğinde çok ciddi entelektüel yönelimleri var.
Hı hı.
Kendini çok sorguladığı dönemler var ve çok yenilemeye çalıştığı dönemler var ama tabii bu, bu yetmiyor. Çünkü altyapıda çok farklı şeyler var, ciddi sorunlar var ve sonunda uzak bir yolculukta bize herhalde o yıldızların olduğu yerden bir yerden bakıyordur şimdi diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi olsaydı ne olurdu dedi bir e, Genç. Şimdi olsa, hani şimdi olsa bu kadar ünlü olur muydu acaba böyle bir yaşam tarzıyla veya böyle bir e, görsellikle e, diye şöyle bir, bir hani biz biraz bizi zorladı aslında. Şimdi olsaydı ne olurdu?
Çok genç yaşta e, ölmüş bir insan.
otuz altı yaşında. Hı hı.
Yani ben inanıyorum ki belki de daha olgunluk dönemi ürünleri verebilirdi.
Hı.
Yani e, tabii söyleyeceğim her şey spekülasyon. Yani <laughs> ama yine de yani şimdikinden daha şey olmazdı bence.
Tabii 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 tabii. Yani hani o hafızalarımız zorladığı için.
Yani çok daha ünsüz olmazdı. Çünkü ciddi ödülleri var. Hani e, sinema sektöründe çok önemli oyuncularla birlikteliği var falan.
Hı hı.
Bunlar önemli şeyler.
Yani yetenekleri de var aslında. Hani bir tek biz onu sarışın, güzel bir kadın olmasından öte e, belki de hani bu yanı biraz gölgelenmiş mi bilmiyoruz.
Evet, evet.
Böyle mi sunulmuş? Bunu da bilmiyoruz. Veya onu böyle mi götürmüş?
Ya şey tabii yani medya ne isterse oradan bakıyor.
Hı hı.
Hani ama bir taraftan da bir insan var. Yani insan Marilyn Monroe var ve o bizim için çok önemli. E, güzel de bir kadın. Yani e, verdiği pozlar çok e, hani güzel.
Çok cesur o dönem için özellikle de.
Herkesin çok cesur, evet. Hatta başına çok da işler geldi.
Yani biz altmışlardan falan bahsediyoruz bu arada. Hani sevgili izleyicilerimize bunu, değil mi?
Evet, altmış ikide öldü.
elliler, altmışlar. altmış ikide öldü.
E tabii yani elli dört falan çok önemli yerlere geldiği sıralardır.
Hı hı.
Bir de şey ya, hani çok açık itiraf eder, çok açık yürekli bir insan. Örneğin o çıplak pozlar için falan açtım ve zorunluydum der.
Evet.
Bakın bence biraz orayı görmekte yarar var. İşte açlık insanları nereye kadar götürebiliyor?
Hı hı.
Çok önemsiyorum ben.
Evet. E, otuz Kasım'a kadar değil mi? Sergi Ankara'da açık kalacak.
Evet, bu ay sonuna kadar e, çok yoğun izlenen bir sergi olduğunu biliyorum.
Merak edenler için. Hı hı.
Merak edenler de gidip izleyebilirler.
Evet. Şimdi biz Marilyn Monroe sayfasını şöyle bir kapatalım.
Peki.
Veya azıcık bir kapatalım diyelim ki çünkü sergi devam ediyor otuz Kasım'a kadar.
Evet.
Biz geçelim sizin yeni kitabınıza. Gölgeler ve Yelkovan. İbrahim Karaoğlu imzası taşıyan bir öykü kitabı.
Evet.
İkinci öykü kitabınız.
İkinci öykü kitabım, evet.
Şimdi çok güzel e, yazılar var. Ahmet Telli'nin e, kaleme aldığı, evet, e, anlattığı Bir Gün Gazetesi'nde çıkan sizinle ilgili değerlendirmeleri var.
Dün özellikle Bir Gün gazetesinde çıkan, evet.
Bu kitabınızla ilgili değerlendirmeleri var. E, yani bunlara da belki küçük küçük değinebiliriz ama kitap bittiğinde, ki ben başında söyleyeyim bunu. E, diyor ki Ahmet Telli, kitap bittiğinde kendimi yosun ve iyot kokuları arasında fesleğen ve dualarla tütsülenmiş bir sokakta buldum. Uzun bir şiirin sonuna gelmiştim sanki diyor.
O sevgili e, sevgili Ercan Kesal'ın e, bir saptamasıydı.
Şiirsel bir dille yazılmış bir öykü kitabı. Ha, bu saptamayı paylaşıyor.
E, e, sevgili Ahmet Telli de ona e, onu paylaşıyor.
Doğru, evet. Evet. Hı hı.
O, o aynı etkiyi yarattığını düşünüyor. E, çok mutlu oldum. <clears throat> Benim çok değer verdiğim bir şair. Yaşayan şairlerimizin bence en önemlilerinden bir tanesi. Çok severim.
Hı hı.
Tabii benim için de çok İyi oldu böyle bir değerlendirmeyle buluşmak.
Hı.
Ee, ya kitapla ilgili çok fazla yazı çıktı. Çok, ya, o, o anlamda çok mutluyum. Şu an tükendi gibi, yani çok az olduğunu biliyorum piyasada. Ee, yani yayın evimden edindiğim şey şu an.
Ne kadar ne kadar güzel bir şey bu.
Evet, güzel.
Yani bunu çok az yazardan belki duyarız.
Ee, evet ama Türkiye gibi bir ülkede tabii yani bu tür kitapların belki de şeyi, kaderi hani çok fazla basılmıyor.
<laughs> Aha.
İşte bin tane basılıyor. Umarım ikinci baskı da hani çok daha iyi olur. Çünkü öyle bir girişim olduğunu biliyorum. Ama en önemlisi bugün hani çok mutluyum. Ee, bunu e, evet paylaşmak istiyorum.
Bir ödül getirdi size. <laughs>
Ya Orhan Kemal benim için çok değerli bir yazar. Ben çocukluğumda çok okudum Orhan Kemal'i, çok beslendim.
Hı hı.
Ee, bence yalnızca bizim e, halkımızın değil, tüm dünya halklarının da vicdanı olmuş bir yazar.
Hı hı.
İnanılmaz değerli bir yazar ve onun adına verilen bir ödülü almış olmak benim için çok müthiş bir onur. Ve gerçekten Orhan Kemal'in anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Bu, bunu çok sevdim. Almasam çok üzülürdüm. <laughs> Ee, tabii ödül her şey değil ama hani Orhan Kemal'in doğumunun yüzüncü yıl dönümü bu sene ve böyle bir ödülle buluşmak e, güzel.
Hı hı.
Hani çok mutlu oluyor insan.
Orhan Kemal ismiyle gelince ödül bir başka değer taşıyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet gerçekten evet. Bir de şey yani bizim kuşakta çok emeği olan bir yazar. Yani çok genç yaşta yitirdiğimiz, değerini yaşarken çok fazla bilemediğimiz, hatta çoğu zaman devletin pek çok yanlış uygulamasıyla inanılmaz ölçüde hırpaladığımız, uzun yıllar içeride yatmış.
Hı hı.
Bizim ülkemizin Gorki'si gibi bir yazar. Ben Özdemir İnce'ye çok katılıyorum.
Hı hı.
İyi bir saptama o. Yani bizim ülkemizin Gorki'si Orhan Kemal ve onu bir kez daha anma şansı verdi bu ödül bana. Hani ve bütün hani benimle yapılan söyleşilerde de hep bunu paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Ona bir kez daha saygı duyma şansı verdiği için çok mutluyum. Bir de bana büyük bir sorumluluk verdiği için çok mutluyum. Bundan sonra daha çok ev ödevim olacak ve daha çok bu, bu kitabı aşacak şeyler yazmak istiyorum. İyi hoş bir dosyam da var aslında.
Öyküye devam mı? O zaman öyle sorayım.
Ya şey, öykü, öykü benim çok kendime çekildiğim, daha çok benim için çok özel bir alan.
Projelerde herhalde hep öykü.
Çünkü orada kendimi daha iyi var ettiğimi düşünüyorum. Tabii ki az önce okuduğunuz Marilyn Monroe kitabındaki yazılarım gibi pek çok, yani onlarca kitap var. Monografik kitaplar var. Ya pek çok çağdaş sanatçı ile ilgili işte ressam Habib Aydoğdu, ressam Onay Akbaş, İbrahim Örs, sevgili Devrim Erbil hocam, işte pek çok var.
Hı hı.
Yani e, ama tabii şimdi böyle bir şeyin e, olması, hani e, öykü, öyküye yönelik, öykünün bende tutku olan yanından yola çıkarak kendimi biriktirme sürecini yaşıyor olmam, e, bunu çok önemsiyorum. Çünkü bunlar daha kalıcı. Diğerlerini de çok önemsiyorum. Benim için çok kıymetli onlar çünkü çok inanarak yaptığım işler ama öykü böyle şey, hani herkesin bir kendine çekildiği, sığındığı bir alan vardır.
Hı hı.
Öykü benim öyle bir alanım ve orada <clears throat> kendimle hesaplaşma e, fırsatı buluyorum. Yaşadıklarımla yüzleşme şansı buluyorum. E, çok şanssız bir kuşağız biz. Yani çok hırpalandık, çok değişik travmalar yaşadık. Benden önceki kuşak da öyleydi. altmış sekiz kuşağı. Biz daha böyle bir yetmiş sekiz kuşağıyız. Bizden sonraki kuşakları da görüyoruz işte. Gezi çocukları, o altın çocuklar, o <laughs> gül yüzlü çocuklar da bakın neler yaşadı, ne acıları yaşadık. E, Pek çok değerli insanı maalesef yitirdik o şey mücadele içerisinde.
Hı hı.
Ben biraz bu yaşadıklarımdan yola çıkarak kabuklaşan o yaraların kabuklarını soyuyorum ve e, tabii ki hani anılar e, geri gelmez ama yani e, ben istiyorum ki hani şey e, onları yitirmeyelim ve onları tekrar e, anımsayalım ve aramızdaki uzaklığı uzaklığa çok da hani izin vermeyelim istiyorum.
Hı hı.
O anlamda da bu böyle bir hesaplaşma kitabı.
Ne anlatıyor bu kitap? Hesaplaşma kitabı derken kim kiminle neden hesaplaşıyor Gölgeler ve Yelkovan'da?
Ya şöyle, bu, bu, bu toplum çok farklı dönemlerde çok değişik kırılmaları yaşadı. <coughs> Örneğin ilk öykü altı yedi Eylül olaylarından yola çıkarak yazılmış bir öyküdür. Pek çok insan çok mağdur edildi, çok ilginç travmalar yaşadı. Bence bizim halkımızın kimliğine, kişiliğine, yapısına uymayan çok farklı şeyler sergilendi o altı yedi Eylül olaylarında.
Hı hı.
Mesela birinci öykü odur. Geçen sene <clears throat> Tarık Dursun K ödülü aldığım bir öyküdür o. İkinci öykü Uzaklar Sonbahar, açlık grevlerinde o kadar yiğit insanlar yaşama veda ettiler ki, yani o, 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 o genç insanların her biri öldüğünde gerçekten çok üzülmüştüm ama o, o yetmiyordu. Biraz onlar adına yaşadıklarımızla hesaplaşmak istedim ve bir bir ölümün öyküsüdür. Açlık grevlerindeki bir ölümün öyküsüdür ve giderek böyle,
Hı. Bir yanlarımız biraz acıyacak bizim demek ki bu öyküleri okurken.
ya bence zaman zaman şey acı, acıyalım çünkü şey hani e, O, o bizi anımsama e, ve kendimize hesaplaşma duygusunu yaşatırsa çok mutlu olacağım.
Tabii ki. Hı hı.
Yoksa tabii ki hani çok sadistçe okura şiddet uygulamak değil.
Hı hı. Hayır hayır tabii.
E, hiçbir zaman slogancı ol, olmayı tercih etmedim hayatımda ve ben daha çok kendi gerçekliğimden yola çıkarak hani yaşamın gerçekliğini bir sanatsal gerçeklik içerisinde sunmaya çalıştım.
Hı hı.
Diğer öyküler yine on iki Eylül döneminde kendi kuşağımın yaşadıklarından yola çıkarak e, yaşanmışlıklar vardır ve bu tür hesaplaşmalar vardır. Ama en çok şey var tabii. Ya insanın insana yolculuğu var. Şimdi yıllar önce e, İstanbul'da Büyük Londra Oteli'nde kalırken e, Fatih Akın e, Takva filmini çekmiyordu ama yapımcısıydı hmm. ve Takva filmindeki ekip o otelde kalıyordu. İşte yirmi dört saat çalışıyorlar. Zaman zaman da gecenin belli saatlerinde otelin lobisinde çok hoş sohbetler oluyordu ve e, Fatih Akın'a e, o zamanlar iki filmi çok sevdiğimi, bir tanesinin Duvara Karşı olduğunu, bir diğerinin de o günlerde çok iyi filmlerdi benim sevdiğim. Bir tanesi de Ahmet'in e, Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmaktı.
Hı.
O da bana niye sevdiğini sor, sevdiğimi sordu e, onun Duvara Karşısında. Ben de şey demiştim ya, orada insanın insana yolculuğu hakikaten çok güzel işlenmiş ve çok sevindiğini söylemişti. Bunu çok önemsediğini söylemişti, insanın insana yolculuğunu ve kendisinin de öyle bir kulvar içerisinde e, yürüdüğünü ve dünyaya oradan bakmaya çalıştığını söylemişti. Benim için de çok temel bir bakış açısı o. Çünkü şey, biz birbirimize yaptığımız yolculuklarda çoğalıyoruz ya da eksiliyoruz ama en çok çoğalıyoruz. O çünkü bize hayata daha çok inanma, kendimize daha çok güvenme şansı veriyor. Ve geçmişle hesaplaşma ve yarına biraz daha başka bakma. Hani Apolline'nin çok güzel bir dizesi vardır ve benim bu aklımda mıh gibi durur. Hani hiç bilmediğiniz dünyalar istemez misiniz sizler? Ben de o hiç bilmediğimiz dünyalara bir yolculuk yapacaksak önce geçmişimizle iyi hesaplaşmamız gerektiğine çok inanan bir insanım. Umarım okur da o tadı bulur. Belki bir ortak payda oluştururuz ve yarın için daha güzel şeyler düşünürüz. Yani artık ölmemeli bu ülkenin çocukları.
Hı hı.
Yani
Şimdi Ercan Kesal'ın bir taraftan size anlatırken ben de e, kapak, evet kitabın arka kapağında e, bakayım kimler ne yazmış diye göz gezdiriyorum.
kitabın <laughs> arka kapağında.
Doğan Hızlan'dan Refik Durubaş'a, Ülkü Tamer'e ve Ercan Kesal'a başta söz ettiğimiz gibi e, değerlendirmeler var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kitabın içerisinden işte o hisler, o duygular yansımış ve sizinle ilgili de e, değerlendirmeler var. E, şimdi Ercan Kesal kısmı e, biraz daha dikkatimi çekti diyeyim açıkçası.
Öyle mi? <laughs> Peki.
E, tabii ki bütün isimler e, çok değerli ve değerlendirmeler çok önemli. Biraz önce de bir cümlesini e, okuduğum için e, evet izleyicilerimize şimdi bunun tamamını burada paylaşmak istiyorum.
Okumuştunuz, evet.
Diyor ki Gölgeler ve Yelkovan'ı okumaya başladığımda uzak ve soğuk bir şehrin yabancı duvarları arasındaydım.
Ben de çok sevinirim.
Kitap bittiğinde kendimi yosun ve iyot kokuları arasında fesleğen ve dualarla tütsülenmiş bir sokakta buldum. Uzun bir şiirin sonuna gelmiştim sanki. Gömleğimde bir karadut lekesiyle dolaştığım o sokaklar ve bahçeler öylesine tanıdıktı ki, keder yüzlü evleri ve üşüyen ağaçlarıyla gençliğimiz ve anılarımız gibi hepsi de nar ağaçları ve çamlarla dolu eski bir bahçeye gitmek isterseniz eğer, Gölgeler ve Yelkovan diyor.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Ercan'a. Biz aynı kuşaktan insanlarız. Ercan Kesal çok iyi bir sinema, çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir yazar.
Hı hı.
Aslında aynı şeyleri yaşadık ve aynı dönemlere çok tanıklık ettik. O da zaten Peri Gazoz'unda ve yaptığı filmlerde o tanıklıklarını hep anlatır.
Hı hı.
Ee, ya benim kitabım içinde o ortak paydamızdan yola çıkarak bunları e, yazması beni çok onurlandırdı ve sevgili dostuma bir kez daha buradan teşekkür ediyorum.
Evet, nar ağaçları ve çamlarla dolu eski bir bahçeye gitmek gibi. Ne güzel bir şeydir bu. Yani elinize aldığınız kitabın sizi hiç bilmediğiniz ya da bildiğiniz, ikisi de olabilir, ya da unuttuğunuz yerlere götürmesi.
Ya da unuttuğunuz değil mi? E tabii çok güzel çünkü şey, ya hepimizin içinde bence büyümeyen bir çocukluk var ama çoğu zaman onu hep büyütmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani e, ben şeye çok inanıyorum. Benim içimdeki çocuk hiç büyümedi. Bence de büyümeyecek.
Hı hı.
Zaten büyürse çok korkarım. E, herkesin de öyledir aslında ve hani çocukluğumuza dönmek biraz ana yurdumuza dönmektir. Orada o kadar hoş şeyler var ki. Mesela bu kitabın en temel <clears throat> belki öykülerinde yer alan şeylerden bir tanesi bir uzuv olarak eldir. Ellerin sıcaklığı, ellerin dokunmasıdır. Yani e, sevgili Aziz Nesin e, çok güzel bir e, e, saptamada bulunmuştu. Yani sevmek dokunmaktır. Gerçi Burçkalya'nın da şeyidir o.
Hı hı.
E, ve onun üzerine çok keyifli bir şey yazmıştı. E, ben ona çok inanıyorum. Ben biraz o insanların birbirlerine dokunmasının ama en çok insanların bize çocukken daha çok dokunduklarını, sonra onları nasıl da yitirdiğimizin, nasıl insanlara dokunmayı bilmediğimizin, Ee, nasıl yanlış dokunma biçimleri seçtiğimizin, değil mi? Yani dünyanın hiçbir yerinde bu ülke kadar ithal gaz kullanan ve dokunmayı gazla dokunmak olarak algılayan başka bir ülke var mıdır bilmiyorum.
Hı hı.
Ben mesela utanıyorum tabii yani bunun için ve bu utancı paylaşıyorum burada.
Hı hı.
Oysa o gazla üzerine gittiğimiz gençlerin her birisi pırıl pırıl, o kadar çok seviyorlar ki bu ülkeyi, demokrasiyi ve onlara daha böyle sevgiyle dokunmak yerine biz başka şeyleri deniyoruz.
Evet.
Ben biraz o dokunmaları da hani çok önemsediğim için e, ve bir öyküde her şey ellerimin yalnızlığı kadar eski derken işte şimdi biraz yalnızlaştı ellerimiz ve dokunmayı unuttuğumuz yerde daha da çoğalıyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Gölgeler ve Yelkovan, İbrahim Karaoğlu'nun son kitabı, öykü kitabı sevgili izleyiciler. Bugün de sizlerle buluşturduk Sayın Karaoğlu'nu. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum bana böyle bir olanak tanıdığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.